Hay anasını be. Aport. Aport. Hay anasını, gene düşmedi ya. Düştü mü yoksa? Aport. Aferin kızım benim. Hani aport? Hani aport? Hani aport? Aport. Aport. Dur. Dur, dur, dur. Ulan, dikenler de. Gel. Dur, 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 dur. Tamam, görüyorsun değil mi bak. Köpeği nasıl tuttu? Gel. Dur. Dur. Dur, kurtaracağım şimdi. Dur, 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 bekle, bekle. Dur, sakin, sakin. Sakin dur. Haydi, haydi. Haydi. Aport kızım. Aport düşmedi mi ya? Hay anasını ya. Gel. Gel Kira. Gel Aport. Baktıralım bir ya.